Merhaba arkadaşlar, Ata Yayıncılığın sizler için hazırlamış olduğu Ben Korkmam sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde birinci ünite konusundan üslü ifadelere devam ediyoruz. Çok büyük ve çok küçük sayıların bilimsel gösterimi nasıl yazılır onu öğreneceğiz. A'nın mutlak değeri bir veya birden büyük, ondan küçük bir gerçek sayı ve n tam sayı olmak üzere A çarpı on üzeri n gösterimi bilimsel gösterimdir. Yani çok büyük ve çok küçük sayıların bilimsel gösterim şeklinde yazılabilmesi için A çarpı on üzeri n şeklinde yazılması gerekiyor. Ve buradaki üslü ifadenin katsayısı A değeri bire eşit birden büyük, ondan ise küçük bir değer olmalıdır. Örnekleri incelersek yedi yüz yirmi dokuz çarpı on üzeri sekiz çok büyük bir sayı. Bu sayının bilimsel gösterim olması için üslü ifadenin katsayısına bakıyoruz. yedi yüz yirmi dokuz. Buradaki katsayı bire eşit birden büyük ondan küçük olmalı. Bu durumda virgülü iki basamak sola kaydıracağız. Virgülü iki basamak sola kaydırdığımızda sayı küçüldü. Sayı küçüldüğü için onun kuvveti iki artacak. sekizin iki fazlası ondur. Ve bu sayının bilimsel gösterimi yedi tam yüzde yirmi dokuz çarpı on üzeri ondur. Diğer sayı yazalım. Bu sayı da çok küçük sayı arkadaşlar. Ve üslü ifadenin katsayısı bire eşit birden büyük ondan küçük olmalıydı. Bu sayı ise birden çok küçük bir sayı. Bu durumda virgülün dörde kadar gelmesi gerekiyor. bir, iki, üç, dört. dört basamak sağa kaydırdığımızda buradaki katsayı dört tam yüzde yetmiş beş oldu. Yani bir ile on arasında. Sayı büyüdüğü için kuvvette azalması gerekiyor. Eksi on beşi dört azaltırsak buradan da sonuç eksi on dokuz olur. Yani bu sayının bilimsel gösterimi dört tam yüzde yetmiş beş çarpı on üzeri eksi on dokuz diyoruz ve bilimsel gösterim bu şekilde yazılıyor. Alıştırmalarla devam edersek aşağıdaki sayıları bilimsel gösterimle ifade ediniz. iki yüz altmış sekiz milyon sayısını ilk önce şöyle yazalım. iki yüz altmış sekiz çarpı on üzeri altı. altı tane sıfır olduğu için on üzeri altıdır. Ve üslü ifadenin katsayısı bire eşit birden büyük, ondan küçük olmalıydı. Bu durumda virgülü iki basamak sola kaydırıyoruz. iki tam yüzde altmış sekiz olur. Sayı küçüldüğü için kuvvet artacak. altının iki fazlası on, e, altının iki fazlası sekizdir ve sonuç iki tam yüzde altmış sekiz çarpı on üzeri sekizdir. Bilimsel gösterim bu şekildedir. yüz altmış beş bin sayısı ise yüz altmış beş çarpı on üzeri üç şeklinde yazıyoruz. Ve buradaki katsayının bire eşit birden büyük, ondan küçük olması gerekiyordu. Virgülü iki basamak sola kaydırdığımızda sayı küçüldü. Sayı küçüldüğü için kuvvet iki artacak. üçün iki fazlası beştir ve bu sayının bilimsel gösterimi bir tam yüzde altmış beş çarpı on üzeri beştir. Şuradaki örneğe bakarsak buradaki sayı da çok küçük bir sayı ve bunun için ilk önce sayıyı şu şekilde yazalım. yetmiş altı çarpı dedik. Virgülden sonraki basamakları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane basamak var. Virgülden sonrası onun negatif kuvveti olduğu için yetmiş altı çarpı on üzeri eksi dokuzdur. Şimdi üslü ifadenin katsayısı bire eşit birden büyük ondan küçük olmalıydı. Virgülü bir basamak sola kaydırdık. yedi tam onda altı. Sayı küçüldüğü için kuvvet artacak. Eksi dokuzun bir fazlası eksi sekizdir ve yedi tam onda altı çarpı on üzeri eksi sekiz bu sayının bilimsel gösterimidir. Buradaki örnekte ise sayıyı ilk önce onun kuvveti şeklinde yazalım. doksan üç çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Virgülden sonra yedi basamak olduğu için on üzeri eksi yedidir. Yine katsayının bire eşit birden büyük ondan küçük olması gerekiyor. Bu durumda virgülü bir basamak sola kaydırdık. Sayı dokuz tam onda üç oldu. Sayı küçüldüğü için kuvvet bir artacak. Eksi yedinin bir fazlası eksi altıdır. Ve bu sayının bilimsel gösterimi dokuz tam onda üç çarpı on üzeri eksi altıdır diyoruz arkadaşlar. Ve geriye kalan soruları sizler de bu şekilde kolaylıkla çözebilirsiniz. İkinci alıştırmada ise diyor ki aşağıdaki sayıların bilimsel gösterimleri doğru yazılmış ise başındaki kutucuğa D, yanlış yazılmış ise Y yazınız. Şimdi ilk sayıya bakıyoruz. altı yüz yirmi beş bin sayısı. altı yüz yirmi beşi altı yüz yirmi beş bini altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri üç şeklinde yazarsak üst ifadenin katsayısı altı yüz yirmi beş bire eşit birden büyük ondan küçük olmalıydı bilimsel gösterim için. Bu durumda virgülü iki basamak sola kaydıracağız. Sola kaydırdığımızda sayı küçüldü. Sayı küçüldüğü için kuvvet iki artar. üçün iki fazlası beş ve bu sayının bilimsel gösterimi altı tam yüzde yirmi beş çarpı on üzeri beştir. Bu ifade doğrudur. İkinci örnekte ise ilk önce şuradaki sayıyı yazalım. seksen dokuz çarpı on üzeri altı. Evet, bu sayının bilimsel gösterim olması için buradaki katsayının bire eşit birden büyük ondan küçük olması gerekiyordu. Virgülü bir basamak sola kaydırırsak sekiz tam onda dokuz oldu. Sayı küçüldüğü için kuvvet bir artacak. altının bir fazlası yedidir. Ve sekiz tam onda dokuz çarpı on üzeri yedi olmalı. Burası ise altı yazılmış. Bu yüzden bu ifade yanlıştır. Sizler de diğer örnekleri bu şekilde rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok büyük ve çok küçük sayıların bilimsel gösterim şeklinde yazıldığını öğrendiğimize göre birinci ünitede bitmiş oldu.
Geriye kalan soruları ve kazanım değerlendirme testini, konu değerlendirme testini, ünite değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.